yedi Ocak iki bin yirmi altı Çarşamba sabahı saat dokuz otuz beşte, Renee Good oğlunu okula bıraktıktan sonra evine dönerken, Minneapolis Portland Bulvarı'nda, Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza ajanlarıyla karşılaştı. Ajanlar Good'a çelişkili emirler vererek, biri olay yerinden uzaklaşmasını söylerken, diğeri arabadan inmesi için bağırdı. Ne olduğunu anlayamayan Good yola devam etmek üzereyken, saat dokuz otuz altıda ajanlar kendisine ateş açmaya başladı. Ağır yaralanan Good'un kullandığı araç, bir elektrik direğine çarpana kadar caddede ilerlemeye devam ederken, doktor olan bir görgü tanığı müdahalede bulunmak istese de, ajanlar izin vermeyerek, sağlık ekiplerinin yolda olduğunu söyledi.
In my twenty-five years, I've done
Saat dokuz kırk üçte gelen sağlık ekibi tarafından yapılan kalp masajının ardından Hennepin Tıp Merkezi'ne götürülen Good'un hayatını kaybettiği açıklandı. A B D Başkanı Donald Trump, ajanların meşru müdafaa kapsamında hareket ettiğini ve Good'un ajanları aracıyla ezmeye çalıştığını öne sürerken, olaya dair başta Minneapolis olmak üzere birçok kentte protesto gösterileri düzenlendi. Olayları an be an yakalamak ve her anı nokta atışı izlemek için takipte kalın.